Merhaba, ben Destan Duru. İzmir Selçuk Yaşar Boyacılık Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde 12. sınıf Kimya Teknolojisi alanında okuyorum. Yapılan araştırmalara göre belli başlı markaların ürettiği antibakteriyel sabunların bakteriyellerin %99.9'unu yok ettiğini savunmaktadır. Projemiz bu iddianın gerçekliğini test etmek için düşünülmüştür.
Merhaba, ben Baran Ergül. İzmir Selçuk Yaşar Boyacılık Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 12. sınıf Kimya Teknolojisi alanında okuyorum. Projemiz özellikle pandemi döneminden sonra kullanımları daha da artan antibakteriyel sabunların bakteriler üzerindeki etkilerini araştırmak üzerindedir.
Merhaba, ben Kadir Çiğpişirici. İzmir Selçuk Yaşar Boyacılık Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 12. sınıf Kimya Teknolojisi alanında okuyorum. Projemizin hedef kitlesi antibakteriyel sabun kullanan tüm insanlar. Araştırmalarımızın sonucunda eğer sonuç olumlu ise insanlar gönül rahatlığıyla akıllarında soru işareti kalmadan bu sabunları kullanabileceklerdir.
Merhaba, ben Sude Kül. Ekibimizin kaptanıyım. İzmir Selçuk Yaşar Boyacılık Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 12. sınıf Kimya Teknolojisi alanında okuyorum. Projemiz kapsamında ülkemizde çokça kullanılan antibakteriyel sabun markalarından 5 tanesi seçilerek araştırmaya dahil edilecektir. Bu antibakteriyel sabunların derimizde bulunması gereken bakteriler üzerinde de etkileri araştırılacaktır.